Maalesef evet, maalesef bir emlak dolandırıcılığına maruz kaldım. Talihsiz bir olay yaşadık. Hatta bir haftadır uyku yok, yani uyuyamıyorum. Hadiseyi anlatayım size başından. Bu evden benim 15 gün sonra çıkmam gerekiyor. <clears throat> Ve ben Moda'da bir ev tuttum. Aradım, buluştuk. Bana evi gösterdi. Evin içinde bayağı bir tadilat durumu vardı ve o yüzden kirayı da düşürdük ve ben 6 aylık verdim. Kira düşük, biraz düşük olduğu için 6 aylık verdim. Sonra kontrat çıkardık. Gayet her şey olağan yani. Kontratımızı yaptık, imzalarımızı attık. Parayı aldı. Sonra ortadan kayboldu. Yani bunu ben bir 10 gün sonra anladım. Çünkü 10 gün sonra eve gitmeye karar verdim. Kapıyı çevirdiğimde evde birinin olduğunu gördüm. Çengel açıldı içeriden ve seslendim ve biri geldi. Buyurun dedi. Dedim böyle böyle bir durum var. Hani evde biri olduğunu bilmiyordum. Ben buraya 15 gün sonra taşınacağım dedim. Mümkün değil, burası benim evim dedi. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Yani kimden kiraladınız dedi. Ben dedim Akın diye birinden. İşte kontratta öyle yazıyor. Akıntan yazıyor yani. Sonra Iğdırlı Akın mı dedi. Burada kaldı, o işçiydi dedi. Kiralık oda verdim ben ona dedi. O olabilir mi dedi. Dedim muhtemelen o olabilir. Suçlu aranıyor şu anda.
Yani başka bir ev kiraladınız, istediniz.
Aynen.
Fakat bu evde başka birisi oturuyor.
Maalesef.
Ne kadar ödeme yapmıştınız?
6 aylık ödeme ve bir depozito yaptım. Toplam 30 bin lira yaptım. Ve şu an bu modaymış. Yani polisler de aynı şeyi söylüyorlar. Modada bu moda oldu. Yani çünkü Moda merkezi bir yer ve pahalı bir yer. Ve insanların böyle zaaflarını kullanıyorlar maalesef. Bu durum tabii ki beni üzdü ama beni üzen daha çok o kişinin kötü olmayı seçmesiydi.
Peki ev kiraladığınız kişiyle daha sonra görüşebildiniz mi ya da ulaşabildiniz mi kendisine?
Evi kiraladığım kişiyi bulamıyoruz işte şu an. Arıyor beni enteresan bir şekilde. Arıyor. Abla şu gün yatıracağım, bugün yatıracağım. Ben kale almıyorum. Çünkü öyle oyalamak için muhtemelen arıyor beni yani devamlı.
Yani böyle bir dolandırıcılık yöntemi midir bu?
Evet, bu yeni bir modaymış. Yani şu an tabii çok fazla insanın eve şeye ihtiyacı var. Ve evler çok pahalı oldu şu anda. İnanılmaz bir pahalılık şeyi var, durumu var. Bu yüzden insanların zaaflarını kullanıyorlar. Buradan sesleniyorum. Lütfen dikkat edin. Ev tutarken paranıza, pulunuza dikkat edin. Hayat maalesef güvenmemeyi öğretiyor insanlara. Keşke böyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Arıyor gibi.
Cevap vermiyor mu?
Kapalı telefon. Bir haftadır diyalogtayız aslında. Beni devamlı oyalıyor. Şu gün yatıracağım abla. Bugün abla beni yakma. Dün aradı en son. Abla yatırıyorum parayı, beni yakma vesaire. Fakat dünden beri telefonu maalesef kapalı. Şunu yapayım şöyle.
Hararetle alakalı bir şey anlatayım size. Sesimiz çekmeyecek mi? Yok. Yok. Benim radyo bağlantım var ya saat 2'de. Yok şöyle. Bir gerizekalı Avrupa Müzik onlara demişler ki telefon değil hani birebir geleceğim konuştu. Telefonda işte bugün konuştuk. Telefonda değil mi dedim, Büşra bana öyle söyledi Avrupa Müzik. Beğenmedin de Başakşehir'de ne işin var? Fatih sen beni eleştirmek için mi varsın yazdım ben de.
Fatih şeydekiydi değil mi?